Evet, yeni model dörtlü flaşör için butonumuz bu şekilde tamamlandı. Şimdi montajını göstereceğim. İlk önce tuşumuzu şu U S B olan kare boşluk yere takıyoruz. Ondan sonra motorumuzun gidon kısmında bulunan kablo bağını açtıktan sonra içerisinden üç adet soket çıkıyor. Yeşil olanı ayırıyoruz şu şekilde. Yeşil soketi ayırıyoruz. Parça ile birlikte gelecek olan soketin dişi olan yerini yeşili. Elimde telefon var şu anda. Tek elle taktığım için biraz zorlanıyorum. Siz iki elle daha kolay monte edebilirsiniz. Yeşili bu tarafa, diğer erkek ucu da gidona giden kısma takıyoruz. Şu şekilde. Soketleri takarken tam oturmasına dikkat edin. Oturmuyorsa da zorlamayalım. İçerisindeki pinler bazen esneyebiliyor. Evet, dörtlümüz bu şekilde hazır şekilde çalışmış oluyor.